Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hakkımda bilinmeyenler isimli videomu paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Küçükken aşırı derecede delik fobim vardı. Tripofobiktim yani. Hiçbir şekilde böyle delik görmek istemiyordum. Delik gördüğüm zaman böyle gözlerimi kapatıyordum, çığlık atıyordum falan. O derece korkuyordum. Evden kaçma potansiyeline sahip olduğumu düşünüyorum. Yani böyle bir kavga olayında ya da böyle İzmir'den kaçayım uzaklaşayım, hani okuldan kaçayım uzaklaşayım, hani öyle durumlar olur ya filmlerde. Öyle bir durumda kesinlikle evden kaçabilirim. Ve küçükken şöyle bir olay başıma gelmişti. Kardeşimle kavga etmiştik. Diyorlardı, haklılardı çünkü. Ben haksızdım o konuda. Ve ben de odama koşmuştum. Açmıştım valizi. Yani valiz dedim küçük bir çocuk valizi gibi bir şeydi. Açmıştım valizi, içine her şeyi doldurmuştum. Kıyafetlerimi, kitaplarımı falan. Kapatmıştım ki ciddi evden gidiyordum yani. 5. sınıfta mı 4. sınıfta mı ne başıma gelmişti. Yani o günlerden beri böyle evden kaçmak istediğim oldu yani benim. Gideyim, uzaklara gideyim. 6. sınıftan beri en büyük hayalim bir dizide veya filmde rol almak. Çok güzel olurdu ya. Hani şu an <laughs> hayallere daldım. Ama olmuyor. Her şeyi kaybedebiliyorum. Şu ana kadar sayısız şey kaybettim. Zaten silgi kalem onlara hiç girmiyorum. Hani böyle bir yüzü geçmiştir onlar birinci sınıftan beri. Ama gözlük, 5-6 tane eşofman, spor ayakkabılarım gibi çok önemli şeyleri de kaybettim. Aşırı derecede hayal kuruyorum. Yani hayalsiz bir yaşamı düşünemiyorum. Çünkü hayallerimiz bizim geleceğimizi şekillendirmemiz konusunda çok büyük bir etken, hatta tek etken bence. Beni bilenler bilir. Ben her zaman yemek yemek isteyen, abur cubur olsun, et olsun, yani her türlü yemek, hani et dediğim et, makarna, pilav gibi günlük öğünlerde yediğimiz yemekler demek istiyorum. Abur cubur, meyve suyu, su gibi sıvılar, hep elimde bir şeyler olsun istiyorum. Yani hani hiçbir yemek olamıyorsa bari su ya da süt, meyve suyu gibi şeyler olsun. Yani sürekli mideme bir şeyler girmeli benim. Bence dünyadan hiç beklenmeyecek bir davranış ama yemek.